Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kardeşlerim dizisiyle ilgili bazı bilgiler getirdim. Kardeşlerim dizisi ilgi, dizisiyle ilgili reyting endişesi ortadan kalkıyor. Kardeşlerim dizisinin üçüncü sezonunda ekrana yeniden dönmesini heyecanla bekleyen izleyiciler gelen düşük reytinglere çok şaşırmıştı. Dizinin sadece tüm kişiler kategorisinde ortalama oranla elde edilmesi A, B ve A B C bir D ise ortalamanın altında reytingler gelmesi biraz can sıkıcı oldu. Dizi cumartesi günü tüm kişilerde günü Gönül Dağı'nın ardından ikinci kapattı. Kardeşlerim dizisinin elli dokuzuncu bölümünü ise cumartesi akşamı yayınlandı ve tüm kişiler kategorisinde geçen haftalara göre daha iyi sonuç elde ettiler. Birçok izleyici rahatladı. Zira yeni sezonda düşük performans sergilemek tüm diziler adında büyük bir risk barındırıyor. A T V'nin de Kardeşlerim'den beklentisi çok yüksekti ama üçüncü sezon başlangıcı o kadar da iyi olmadı. A, B ve A B C bir kategorisinde hala ortalamanın altında kalan organlar gelse de tüm kişiler kategorisinde iyi bir yükseliş yaşanması tüm dizi ekibini ve motive etti. Kardeşlerimin hikayesinde Eren ailesinin bir anda zenginleşmesiyle yeni bir dönem başladı. Ancak tabii ki başlarına dert gelmezse olmazdı. Asiye ile Doruk karakterinin yeniden izleyici ile buluşması ile birlikte sosyal medyada bu ikiliye olan ilginin yeniden arttığını gözlemiyoruz. Kardeşlerim dizisini taşıyan bu aşkın yanı sıra izleyiciler hikayedeki diğer çiftlerin de senaryoda daha güçlü şekilde işlenmesini istiyor. Sosyal medyada da bu yönde yapılan paylaşımlar bulunuyor. Kardeşler dizisinin ilk iki sezonunda elde edilen muazzam başarıya baktığı zaman ise üçüncü sezonun eski günleri arattığını söyleyebiliriz. Reytingler neredeyse yarı yarıya azalmış durumda ve bundan ilerleyen haftalarda biraz daha yükseliş yaşanması ihtimalini akla getirdiğini söyleyebiliriz.